Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kritik gün öncesinde endeksimizi ve bazı hisselerimizi inceleyeceğiz. Tabi bunların yanında bir süredir bakmadığımız ve çıktıktan sonra tavan bozup veya taban açan halka arzlara bakacağız. Birlikte birçok hissenin teknik açıdan ve az çok göstermeyeceğim fakat temel açıdan bildiklerimi sizlere bu videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Endeksimiz güzel bir kapanış yaptı. Güzel bir yerde kapanış yaptı fakat bu bölgede çok oyalandı. Bu oyalanmasının ardından artık son günler buraya doğru bir düşüş hareketi beklersek ki büyük ihtimalle bir tuzak olmayacaksa, yani ben bunu düşünmüştüm önceki videomda söylemiştim sizlere de. Böyle bir düşüş gerçekleşmeyecekse buradan yolumuz 8100, 8200, 8500'e kadar bir yol bizi bekliyor. Bu yol içinde tabi şöyle bir durum da var. Ben buradaki şu olası bir oboyu fakat bozuk olmasına rağmen göz önünde bulundururum. Şu hareketi tamamlayabilir, tekrardan düşebilir ve tekrardan yolumuza devam edebiliriz. Veyahut belki şu bölgeye bir retest <clears throat> pardon arkadaşlar, şu bölgeye bir retest yapabilir. Bu bölgeden yaptığı retestten sonra tekrar yükselebilir. Bu da ayrı bir tuzak olacaktır bizim için. Bunun da takibinde olacağız. Bu bölgenin altına inmeden, yani direkt böyle düşecek. Bu bölgede kalacak ve bu bölgeden sonra yoluna devam edecek. Bu ihtimali de göz önünde bulunduruyorum. Ve bu yüzden yani belirsizlikler olduğu için de hep şunu söyledim. Kademeli şekilde toplamalar, alımlar yapmalıyız. Zaten endeksimiz büyük ihtimal bir sonraki rallide 9000-10.000 arası bir hareketi olacaktır diye bekliyorum. Çok fazla yükseleceğimizi zannetmiyorum önceki gibi. Hani 12.000'ler sürpriz olur, 11.000, 12.000. Ama 9-10.000 arasına %90 ihtimalle gideceğimizi düşünmekteyim. Hızlı bir şekilde hisselerimize bakalım. Tabii hisselerimizi bugün şöyle seçmek istiyorum. Halka arzlardan gidelim. Mega Metal'le hemen başlayalım. Tavan bozduktan sonra düşüyor. Bir süre yerinde sayıyor ve tekrardan hisseyi kaldırıyorlar. Ve bugün de tavanda tabii ki birkaç günde tavan açtı, tavan yaptı. Bir de şöyle yapalım da burada bir saatlikte kalmış. Bunu hemen düzeltelim. Endekse de ona göre bakmış olmamız lazım ama önemli değil.
Halka arzların ortalama görüntüsü şu an bu şekilde. Yollarına devam ediyorlar. Fakat bazen böyle gap boşlukları bırakıyorlar. Bu yüzden temkinli olmanızı öneririm. Ben bu hisseyi sevdim, bu halka arzı sevdim, alamadım diye üzülmeyin. Hepsinin ortalama gene düşebileceği ve alış yerine gelebileceği bölgeler var. Mesela Mega Metal için 27 ile 30 TL arası güzel bir seviye olacaktır. Ondan sonra hızlı bir şekilde anlatacağım bunları. K-Boru çok güzel fiyatlandı. Çok inanılmaz fiyatlandı. Hani buradan alana bile neredeyse iki katı para kazandırdı. O seviyeye geldi. Şöyle yapalım. Zaten burası bizim için ilk önemli bölge. Burada gap boşluklarımız tabii gözümüze çarpıyor. Yani K-Boru'da katılım ev gibi bir son muhtemel diye düşünürsek, yani biz öyle tahmin edelim mesela. Çok sert düşüşler beklersek, görebilirsek bu bölgeye kadar bir düşüşle, hani bunun üstüne ben bunun bir iki tavan atma ihtimalle düşünürsem %50'ye yakın bir düşüş görürsek bu bölgeleri beklemek sağlıklıdır. Onun harici ben bu hisseyi uzun vade alırım, ben bu hisseyi şirketi sevdim diyenler için arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. İlk tavan bozduğu bölge gene bir alım bölgesi olacaktır ki onun haricinde şurada bir gap boşluğumuz da mevcut. Alınmış mı? Alınmamış. Şu şekilde çizebilirim. Bu bölgelerde kendiniz istediğiniz gibi kademeli şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. Yani olası bir düşüş hareketinde şu tarz bir hareket görmemiz ileri doğru bir süreçte mümkün mü? Mümkün. Ben en kötü ihtimali sizlere söylüyorum ki en ucuz fiyattan fiyatlanmaya çalışın, hissenizi alın diye. Bunun yanında gene çok güzel giden hisselerimiz yok mu? Var. Ekos Teknoloji bugün kaç kapattı bakmadım. Bugün bu da eksi kapatanlar vardı, evet bak. Ekos zaten fiyattan da düşüyor. Agrot aynı şekilde fiyatlandı, birazcık düşüş gösterdi şu an. Ki bunun için güzel bir bölge seçmiştim. Bu hareketi yapar demiştim. Bu hareketi biraz sonra yaptı. Önceki videolarımı izleyenler bilir ki alış bölgesini de tam bu bölge olarak seçmiştim. Hemen şöyle geçelim. Evet, Çates vardı. Çates Elektrik vardı. Çates Elektrik şu an düştüğü yerden ve tabii halka arz fiyatının da altına düşmüştü. Toplam ne kadar düştü? %50 düştü. %60 hatta diyebiliriz buna. Yani ortalama bölgeden de %63 şeklinde bir yükselişi var. Yani şu bölgeden bakarsak arkadaşlar sağlam bir de para kazandırdığı söylenebilir. Hani biraz daha yükselirse buradan bu seviyeler zaten parayı tekrar ikiye katlamış olacak. Yerindeyken alan birinin parası burada ikiye katlanıyor. Size o kadar söyleyeyim ve çok kısa sürede. Yani hareket yüksek, tak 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 gelip tak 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 gidiyor. Yani riskli olduğunu size söyleyebilirim. Bu yüzden dikkat edelim. Yani bu tarz hisselerden kaçınmaya çalışalım. Ama çok şirketini sevdiğiniz hisselerse dediğimiz gibi bu tarz bölgeleri bekleyin. Yerinde saydığı bölgeleri bekleyin.
Yani halka arz fiyatının üstüne bile daha yeni yeni şu an düştükten sonra çıkıyor. Tavanlarının ardından hani olası bir düzeltmede büyük ihtimalle bunda şu tarz bir hareket görebiliriz. Yani burada bir kendine bir bayrak, flama falan bir formasyon oluşturup da yoluna devam edebilir. Dikkat etmekte fayda var ki bunları not edin, emin olun. İlerleyen günlerde bu tarz hareketleri göreceksiniz. Çünkü paraları şu an Bankof olsun, bankalar olsun bunlara aktarıyor. Bunlar da oynaşıyorlar. Buradan edilen karlar yavaş yavaş başka hisselere geçecek. Mesela bir diğer hissemiz Mekag. Bununla ilk başta oynamışlardı. Şimdi tekrardan düşürdüler. Şimdi tekrardan oynuyorlar. Yani beklediğimiz yatay hareketler var işte. Bu böyle yaptı, böyle yaptı vesaire. Ama bir range içerisinde gidip gelen hisselerden bir tanesi. Fakat çok fiyatlandığını da söyleyebiliriz. Çünkü güzel tavan gitmişti. Olası bir düşüşte bu halka arzlar çok deli taban açabilir. Olası bir kötü durumda lütfen dikkat edelim. Şimdi halka arzlarımızı uzun zamandır konuşmadık. Güzelce konuşmuş olduk bugün. Hızlı bir şekilde videomuzda zaten kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Şöyle geçelim. Bizim takibinde olduğumuz hisselere bakalım. ATK Patates güzel bir seviyenin üstüne attı ve dipten sonra güzel bir yükseliş yakaladı. Tekrar fiyatlanmak isteyenler için 45-46 TL bölgesi güzel bölgeler. Kale Seramik'te birçok kişi içeride kaldı ve çok can sıkıcı hareketler gerçekleştirdi. Ama ben bu hisseyi seviyorum diyenler için olası fiyatlanma bölgesinin 59 ila 46'ya kadar uzayacağı bir bölge olarak seçmenizi öneririm. Bu süreçte, bu 3-5 aylık süreçte özellikle. Bunun yanında Sayas benim sevdiğim, takip ettiğim, bol bol videosunu çektiğim hisselerden bir tanesiydi. Sayas almak isteyenler için 68 TL bölgelerini, 68-75 TL bölgelerini bekleyebilir. Güzel yerlerden fiyatlanabilirler. Fakat bu fiyatlanmaları kademeli şekilde yapmanız size en doğru, en güzel maliyeti verecektir diye ben öyle düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Bu söylediklerimin hiçbiri. Ben tamamen en güzel, en olası bir hissenin alış bölgesini sizlere göstermeye çalışıyorum. Bunun gibi bizim sevdiğimiz hisselerden Astor, arkadaşlar önceki videolarımı izleyenler bilir. Beklediğimiz birçok kademeye sırayla geldi ve benim elimdeki Astor hissesinin maliyeti de kaç liraydı şu an bakmam lazım da. Ya 90-93 arası bir maliyetim var ki ben 100 liradan da almıştım. Buralardan da almıştım. 88 90'lardan da almıştım. Buradan maliyetlenip öyle bir ortalama maliyetim var ki güzel bir maliyet. Yani kimse en dibi de kolay kolay bilemeyeceği için biz elimizden geleni yaptık. Mesela Kayseri hissemiz Şu an güzel, güzel bir şekilde yataya bağladı. Tam da düşündüğüm hareketi yaptı. Hareket şuydu. Ben bunu <laughs> çizip bıraktım ve güzel tutunca şöyle yapmıştım buradayken daha. Böyle, böyle ve yukarı bir hareket tarzı bir düşüncem vardı. Burada belki biraz yataya bağlayıp öyle yapabilir. Zaten yataya bağlayan hisselerden ve şirket de güzelse güzel paralar kazanılabileceğini az çok öngörmüş de olabiliyoruz. Bunun yanında Tüpraş hissemiz, Tüpraş'la ilgili bazı haberler döndü. İşte bir tane fabrikasında durma falan bakım için. Yani bu tarz şeyler olabilir. Bunlar büyük şirketler. Pek etkileyeceğini zannetmiyorum. Ama bunları fırsata çevirmek isteyen arkadaşlar olursa Tüpraş için 130 TL bölgesi güzel bir alım fırsatı olabilir. Ki bunun altına düşer mi? Neden olmasın? İmkansız diye bir şey yok. Bu yüzden ama 130 TL'de Tüpraş için 132 TL falan. Bu bölgeler Tüpraş için güzel fiyatlanmalardır. Belki duruma göre bende hiç yok. Belki o fiyatlarda görürsem ben şahsen almayı düşünebilirim. Bunun yanında Y Teknoloji'ye bakalım. Bakalım aslında. Neden bakmayalım? Şurada bir gap boşlukları var. Büyük ihtimal buralara kadar bir geri çekilme göreceğiz. Ki daha önce dediğim bölgelerden biri buraydı. Buraya da zaten geldi ve tekrar yükseldi. Ve tekrar gelirse uzun uzadıya bir düşüşü bize de gösterebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Almak isteyen arkadaşlar için yani buradan 134 ile 190 TL arası zikzaklı hareketlerde, diplerde almaya, kademeli almaya çalışabilirler. Europower bizim göz bebeklerimizden çok güzel para kazandıran rally'de hisselerden bir tanesiydi. Şu anki fiyatı yani şöyle söyleyebilirim. Benim beklediğim fiyatın da altına düştü. Ki bu fiyatta daha önce tekrar zirveye gitmeden önceki yeriydi. Hatta buraya da bir işaretlememiz lazım. Bu bölgede 141 TL'ye tekabül ediyor diyebiliriz aslında. Bu bölgeden Europower Enerji için belki tekrar bir yatay hareket bu bölge içerisinde görebiliriz. Böyle yapıp böyle yoluna devam edip belki burada küçük düşüşler, bir geri çekilme vesaire Mart, Nisan, yani bu aralıkta bir hareket olacağını düşünmekteyim. Bunun yanında ucuz olarak ve şirketin iyice çabalamaya başladığını düşündüğüm yeni yeni iş anlaşmalarının geldiği bir hisse Katmer arkadaşlar. <clears throat> 3 TL hedef yapmışım. Ben Katmer'i çok uzun zamandır çekmiyorum.
Çektiğim zamanlarda büyük ihtimalle 3 aya yakın olabilir. 2-3 ay olmuş olabilir. 3 TL hedefimiz vardı ve fazlasıyla gitti. Onu söyleyeyim yani. Fazlası derken 3.30 falan ama gayet güzel bir kar marjıydı ki biz bunu alıp satmaya başladığımızda katmerin fiyatı 1.20 1.30'lardaydı. Hani gene güzel bir para bıraktığını düşünmekteyim. Bunun harici katmer için ben bu rallide olası bir bunun şöyle de bir durumu var. Tahtacıların da <laughs> el atmasıyla birlikte ve popülerlikle birlikte Katmer'in bu 2 lira fiyatından inanılmaz fiyatlara gidebileceğini, yani 2 liranın 10 lira olabileceği bir senaryo beklemekteyim. Yani bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama işte duruma göre değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Videomuzda 13 dakika olmuş. Smart Güneş'e de bayağıdır bakmadık. Smart Güneş'i inceleyelim bu videomuzda bir de. Smart Güneş için şu an için düşmeye çok meyilli olduğunu görüyoruz. Fakat iş anlaşmalarıyla birlikte yukarı doğru iğne uçları da attığı oluyor. Bir haber geliyor, hemen alınıp satılıyor. Bu yüzden 48-49 TL bölgelerine kadar Smart'ı kademeli almayı sabırla beklemek daha doğru olur. Bunun harici burada bakmamız gereken hisselerden ben şöyle düşünüyorum. VBT yazılım şu an alım seviyesi diyebileceğim bölgelerde 0.25'te 0 arası zaten benim için birçok hissede alım bölgeleridir. Yani bu bölgeden itibaren VBT yazılımı ben de kendim maliyetlendim 110 TL'den. 117 hareketi bekliyordum fakat 115'ten hemen tepki aldı. O zaman Bollinger Bandı'nın tam ortasına denk geliyordu. Fakat oraya gidemeden bir satış yedi ve biraz geriledi. Bu yüzden sıfır noktasına kadar bir geri çekilme artık imkansız değil. Mümkün gibi gözüküyor. Buradan alabileceği bir tepki de tekrardan yukarı doğru bir dönüş gerçekleştirebilir. Bu da ortalama %20'ye yakın bir yükseliş VBT yazılımda gösterecektir diye düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Aztek var arkadaşlar. Aztek için de şöyle söyleyeyim. VBT'de beklediğim hareketi burada nokta atışı şeklinde yapmış bulunmaktayız. Ve güzel fiyatlarını tekrardan almak isteyen arkadaşlar için %20 %30 düşmesini bekleyin derim ki çok rahat düşebiliyor bu hisseler. Yani o yüzden size şöyle söyleyebilirim. Belki retest yapmak isteyeceği 100-101 TL bölgesi var. O bölgelerden alıma geçebilirler. Yatırım tavsiyesi değildir. Kafein Yazılım var. Hiç çekmemiştim. İlk defa çekeceğim. Güzel fiyatlandı. Burada bir düşüş görüyoruz. Bunu kırar mı kırmaz mı bunu hep birlikte izleyeceğiz ama uygun bir yer görürsek biz de içeriye doğru girişimizi gösteririz arkadaşlar. Ve büyük ihtimalle bizim girişimiz istediğimiz seviyeye gelirse şöyle yapalım. Şu aralıkta girelim ben arkadaşlar. Yataya bağladı en son yükselmeden önceki bölgesine. Şöyle dersek 49 ile 57 arasında dahil olabilirim. Bunun haricinde burada önceki hisselerimizden Tukaş, Çimsa'mız var. Miatek. Mia Teknoloji biraz yoracak gibi. Biz Çimsa'ya devam edelim. Bundan sonra da videoyu bitirelim. Zaten yeterince 16 dakika olmuş. Çimsa içinde 0.382 noktasına tam temas etmeden hemen 0.20 0.5 noktasına bir yükseliş görüyoruz. Buradan itibaren Çimsa'nın artık bir dönüş vermesini bekliyorum. Yani hareketimizi şu şekilde birazcık da sürece yayılarak tamamlamasını ben beklemekteyim. Daha altına düşeceğini zannetmiyorum. Yeterince ucuzladı. Bir de bilançolar falan açıklanınca gayet ucuz kaldığını, ucuz kalacağını da düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.